Video mu çekiyor?
Evet arkadaşlar, şimdi Decathlon İtiwit iki kano kurulumunu sizlere izleteceğiz. İyi seyirler. Başlayalım.
Açayım mı?
Aç. Evet. Ee, önü neresi bunun?
Orası arka.
Arka değil mi? Evet. Bakalım şu eldeki çıkartıyoruz. İçinden iki adet koltuk çıkıyor. Birini çıkartıyoruz.
Bir, iki diye de göster.
Evet, bu bir. Diğeri de içinde. Koltuk da şişirebilir bu arada.
Önce o biri böyle, ikiyi böyle yapman lazım.
Neyse, çıkartalım. He.
Bu bir, bu iki. İnşallah bunda bir şey çıkmaz.
Şöyle çeksen, kamerayı buraya çeksen diye. Senin olduğun yerden çeksen de olur.
Bu görünmüyor ama kayıtta mı? Kayıtta mı? Görünmüyor ama.
Kayıtta kayıtta.
Şu an hangi bölümü şişiriyoruz?
Şu an oturduğumuz bölüm şişiyoruz. Çok hızlı bir şekilde de şişiyor. Yani bir dakika olmadı. Alt kısmı şişti bile. Bu kadar yeterli bence. Hadi bu da senin için olsun.
Ya hiç iyi bir anlatıcı değilsin. Şöyle bakıyoruz sertliğine diye göstersene yani mesela. Bence az daha şişir onu.
Yok, yeter yeter.
Yeter mi?
Üç aşamadan oluşuyor. Bir alt kapağı var. Açmak için şunu çıkartıyoruz. Bunu da tekrar buraya takabiliriz.
Bu arada karınca yuvasına basmışım. Şöyle <laughs> şöyle
Oo. Yapabildiğini ayarla.
<clears throat> ısırıyor lan. Yani Oo. Aman Allah'ım. <laughs> Yeterli bence. Lan ne biçim ısırıyor bunlar? Buna ses ekleyecek misin?
Yok.
<laughs> Orijinal.
Direkt konuşma.
<laughs> Güzelmiş.
Ama gördüm.
Ha.
İki dakikada şişti.
Lan bu karınca ne biçim ısırıyor? Yani kano, kano şişirenlere e, önerelim, karınca yuvasının üzerine koymasınlar yani.
Çekseydim orada.
Şerefsizler bir de ısırıyor. Allah. Şimdi Şahin dur bir dakika bekle, başla deyince kaç saniye sürecek? Evet, şöyle saatimi de çekelim.
Çok güzel belde çalışıyor böyle.
Başla. on saniye. on beş, yirmi, yirmi beş. Hadi otuz, otuz saniyede bir taraf şişiyor.
Aynen.
otuz da burası. Bir dakika. Bağlantılarını kurdun. iki dakika.
beş dakikada suya indi ya.
Evet. Evet, beş dakikada suya indirebiliyorsun. Acelem varsa tabii yani.
Gayet iyi. Şimdi suya indiğimiz kısımda göreceğiz.
Hadi bakalım.
Evet, yağmur sonrası Suat abiyle istavrit avına çıktık. Oltalarımızı aldık, kahvemizi aldık. Yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Kanonun kurulumu çok hızlı oldu. Yani bu sefer on dakika bile sürmedi. Geçen sefer on dakika olmuştu. Hatta şişirme süresi üç parçadan oluşuyor. Sol, sağ ve oturduğumuz yer. Oturduğum yeri şişirmek bir dakika. Sağ ve sol otuz, otuz saniye sürdü. Stravamızı da açalım.
Küreyi seçiyorum. Limanın iç kısmında biraz rüzgar başladı ama dışarısı biraz dalgalı olacak gibi. Dalgalı olmazsa bizim için daha güzel olur. Yoksa sürüklene sürüklene gideriz. Şu mendireğin sağ tarafına gitmeyi düşünüyoruz. Genelde orada iri istavrit yakalıyorlar. Bu kamışımızı da Decathlon'dan aldık. yüz yirmi T L sanırım. Bu da Okuma'nın A L S kırk modeli. Bunu spin için kullanıyorum normalde. İp misina sardırdım. Bununla gayet güzel avlar yaptık ama şimdi istavrit deneyeceğiz. Bunu arkaya koyalım.
Burada da kürek antrenmanı yapılıyor. Ee, İstanbul Kürek Spor Kulübü. Ben iki üç sene orada kürek çektim. İşimden dolayı çok fazla vakit vaktim olmuyor. Yani saatlerim uyuşmuyor. Ondan dolayı böyle bir çözüm buldum. Ama öneririm yani İstanbul Kürek Spor Kulübü. Ee, Küçükyalı sahilde. Hatta İdealtepe olarak geçiyor. Suat abi! Saat kaç? Saat saat. dörde on var. Rica ederim. Böyle de yardımsever bir insanız. Suat abi oltayı attı sanırım. Heh, dediğim şey de İstanbul Kürek Spor Kulübü. İdealtepe sahilde, hemen girişte sağda köşede. Barkın Hoca ve Onur Hoca. Ee, iki adet Onur Hoca var gerçi. Üçü de çok iyi insanlar. Çok iyi hocalar. Sizlere her konuda yardımcı olurlar. Bence su sporlarını seven varsa katılsın derim. Evet, üçüncü kısımda görüşmek üzere, balık kısmı. Evet. Manzaramız güzel. Adalara karşı. Tam Küçükyalı Mendirek'in e, sağ tarafındayız. Yani Bostancı'ya bakan tarafındayız. Biraz açılacağım. Ondan sonra oltamı atacağım. Birazdan çayımızı kahvemizi de içeriz. Oltamı da aldım. Onlu çapari. Yarısını açtım. Beşli olarak kullanacağım. Dikkatli açmam gerekiyor. Ne kadar sağlam olsa da botum şişme.
Adalar vapuru geldi de onun dalgalarından kurtulduktan sonra balık tutma işlemine devam edeceğim. Suat abi var mı bir şeyler? Tamam. <laughs> İstavrit yeter ya Suat abi. Evet, Suat abimiz de orada köpek balığı avı yapıyor. Kement atıyor. Çekiyorum seni, el salla.
Az daha yakalıyordum. Burası çok derin değil ya.
Ya adamlar burada yakalıyor işte. Hatta adamların attığı yerden biraz daha açıktayız, öyle düşün.
Dibe bile inmiyor ki Şahin.
Evet.
Seninki de inmiyor.
<laughs> Öyle yapacağına oraya gidelim. <laughs>
Yok, uzaklaşsın benden.
Dur bakalım ya, keyif işte.
Ha, dibe iniyor, dibe.
Aynen.
Yani şu ana kadar inmesi ki. Senin şey nerede?
Ne?
Kancan nerede?
Burada, dipte.
O tarafa doğru itekliyor şey.
Aslında var ya. Bunu şöyle
Ya böyle şey yapmamız lazım Şahin.
böyle yapacağız.
Kemer. Şunu da kemere böyle sokacağız.
Şöyle yavaş yavaş gitsek nasıl olur acaba?
Böyle bir şey olabilir. Ne ki o?
İşte ben dedim ya, ya oraya ağ atmışlar ya da oranın dışına çıkmayın falan filan gibi bir şey.
Gel bak.
Şu vapur geçsin ama motor. Adam motoru geçiyor. O bizi alabora ettirir. Hadi bakayım be.
Balık tutsaydı peşine çay
Tutarız bence. Dur bakalım. Biraz ileri doğru bir atayım bakalım ya.
inmiyor aşağıya.
Sürükleniyor. Akıntı var ya. Bak bak bak, tam ağzına gitti. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Bir de tüyü sen kapacaksın ben kapacağım dövüş ediyorlarmış. İkişer ikişer.
Hiç belli.
Tüyde.
Aha. Vallahi geldi.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi.
İlk kanomdaki ilk balık arkadaşlar. Geliyor. Hem de büyük bir şey geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama ya da oltadan kaynaklı öyle hissediliyor ama bence büyük bir şey. Haydi bakayım be. Hadi bakayım be. Kaçma ulan be. Hayda. Yemin ediyorum geldi. Bak ben o balığı alacağım. Vallahi ben o balığı alacağım. Bak sinir oldum. Evet arkadaşlar, ben az önce bir balık kaçırdım. Hani belki inanmayacaksınız ama şu an Suat abi alıyor. Onu seyrediyoruz. Geliyor, geliyor. Geliyor.
Geldi.
Geldi. Hadi bakayım. Kaldır, kaldır, kaldır. Sar, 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 sar.
Ha, nerede bu balık? Oha! Dev gibi sardalya. Dev gibi sardalya.
Dur yavaş, yavaş yavaş.
Biraz gevşet Suat abi şeyi. Arkadaşlar dev gibi sardalya.
Ne balığı bu?
Bayağı büyük.
Şuraya ilk kanoda ilk balık ilk çıkart.
Az önce bana gelen de buydu. Çünkü büyük bir şeydi. Suat abi şuna dikkat et. İlk önce balığı çıkarma bence. Evet, görüyorsunuz çok zor şartlar altında balık yakalıyoruz. Şu Kuzey Kaptan'ın gemisine dik girmem lazım yoksa alabora olurum. Ama şu an çok sıkıntılı. Şu dalgayı dik almam lazım. Dik almazsam yandık. Suat abi gösterme, nazar değecek. Evet. Videoyu durdurmuyorum. Bu anı görmeniz lazım. Şu dalgaları yenersem sıkıntı yok. üç dört tane gelecek böyle.
Bir dalga. Wow!
Evet, birinden kurtulduk. İkincisinden kurtulduk. Tamam, bundan sonrakiler zayıf.
Ya ne, ne yapacağım bunu şimdi?
Hayır, denize atma. <laughs> Oo, bu büyüktü.
Bu dışarı atlar ama.
He? O atlar, o büyük ya, o büyük. Ben hiç öyle bir şey beklemiyordum.
Bu aç poşeti.
Gel. İğnen içeride mi?
Yok daha kalmadı mı?
Yok, iğneni içeri al, beni düşürme.
Yok, yine burada. Solundan yana. Şey, solundan solundan. Aç. Kasayı aç.
Al.
Hayır, bana ver.
Ha, sana vereceğim, sana. Tut şunu.
Doğru, mantıklı. <laughs>
Suat abi az önce ben ondan yakaladım.
Oh be.